Selamun Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugün yine sizlere çok güzel bir tarif yapacağım. Buyurun hep beraber yapma aşamasına geçelim. Herkesin sevebileceği bir tarif. Şimdi ne yapıyoruz önce? Bir su bardağı eritilmiş tereyağı önce kaseme ilave ediyorum. Bir su bardağı pudra şekeri. Bunu da ilave ettim. Bir su bardağı aynı bardak ölçüsü tahin. Ama hiç israf etmeden. Şimdi bir takipçim demiş ki Lamia Hanım süt ölçtüğüm bardaktan aynı bardaktan suyu da koy çünkü ya da yağı ölçtüğüm bardakla çünkü içinde kalıyormuş demiş. Ama tabii ki takipçim onu bilmediği için söylüyor. Ona buradan teşekkür ediyorum ama aslında ben kesinlikle yani kamera önünde belki göstermiyorum ama kesinlikle bu şekilde sıyırıp hiç tamamen kalmayana kadar ister yağ ister süt isterse yoğurt. Bunu da bilginiz olsun. Şimdi bunları bu şekilde iyice karıştırıyorum. Homojen hale gelene kadar. Böyle. Bu sanki bu şey pudra şekeri koyduk ya. <laughs> Kabartma tozu mu aklıma geldi. Şöyle iyice karıştırdık. İçerisine 1,5 su bardağı ince çekilmiş ceviz. 1,5 su bardağı. Şöyle. Bunu da bu şekilde karıştırıyorum. Şöyle unu eleyerek kullanacağım. 2 su bardağı un. Şimdi burada bir paket kabartma tozu. Bir paket vanilya ilave ettim. Ve unumuzu eliyoruz. Şimdi yoğurmaya başlıyoruz elimizle hamurunu. Böyle çok yoğurmaya gerek yok. Yoğurmak değil de karıştırmak. Yarım su bardağı daha ilave ettim. Kontrollü bir şekilde unumuzu kullanalım. Şimdi hamurumuzu alıyoruz ve kurabiyemizi yapmaya başlıyoruz. Bu şekilde.
Şimdi kurabiyemizi bu şekilde yapıyoruz. Ve tepsiye diziyoruz. Şöyle. Sayın takipçiler, ben şeklini bu şekilde yapıyorum ama siz isterseniz dondurma kaşığıyla da yine şekil yapabilirsiniz. Daha güzel olur. Çok güzel oluyor. Kurabiyeyi bayramlarda isterseniz gerçekten çok kaliteli bir tarif. Bir kurabiye. Misafirinize ya da işte bayramda ikramlık çok güzel oluyor.
Bir de çok kolay.
Ve çok kolay, çabuk, şipşak yapılan bir tarif. Hızlı bir şekilde. Mesela diyelim misafiriniz gelecek. Aniden haberiniz oldu. Hemen yoğurun, fırına atın. 5 dakika sürmez. 5 dakika.
Şişecek mi anne bunlar?
Efendim?
Şişecekler mi?
Göreceğiz. Bunlar çatlaması gerekiyor. Böyle. Şimdi sayın takipçilerim, bu tarifle isterseniz cevizi içine değil dışına yumurta beyazıyla batırıp cevizin içine ince bir ceviz yapın. İçine şöyle batırın, koyun. Hem şekil de çok güzel oluyor. Sayın takipçilerim, 180 derece ısıtılmış fırına pişirmeye götürüyorum. Şimdi pastamızı fırından alıyoruz. Şu kalanı da pişmeye fırına veriyorum. Şimdi kurabiyelerimiz ılıdı böyle. Sıcakken sakın hiç dokunmayın. Çünkü dağılıyor. O yüzden soğumasını bekledim. Şu an ne yapıyoruz? Şöyle sunum yapıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
Tadı çok güzel.
Kesinlikle evet. Çok gerçekten inanılmaz güzel olmuşlar. Tam istediğim gibi.
Sayın takipçilerim, şimdi kurabiyelerimiz hazır. İnanın ki o kadar güzel oldu ki anlatamam. Zaten hiçbir şey söylemeye gerek yok. Kurabiyeler karşınızda kendilerini gösteriyorlar zaten. Şöyle bir tane test edelim mi? Şöyle bir tane test edelim. Bu şekilde dağılıyor. Daha fazla dağıtmaya gerek yok sanırım. Çünkü zaten belli bu şekilde. Mutlaka bu tarifi yapın sayın takipçilerim. Kendinize, çocuklarınıza ve misafirlerinize bayrama, Ramazan'da istediğiniz zaman. Ani misafir, bu ani misafir kurabiyesi. Ben buna ani misafir kurabiyesi diyorum. Gerçekten 5 dakika. Telefon geldi, misafir geliyor. Hemen 2 dakika. Yapın, fırına verin. Misafir daha kapıya yetişmeden bu pişmiş. Emin olabilirsiniz. Mutlaka beğenilerinizi bekliyorum. Gerçekten benim için çok önemli. Bana destek olmak için mutlaka beğenilerinizi mutlaka yapın. Ve sevdiklerinizden paylaşın. Ve medya hesaplarından paylaşırsanız çok sevinirim. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah hepinize razı olsun. Beni buraya kadar izlediyseniz bana abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımdan haberdar olabilmek için bildirim ziline basmayı unutmayın. Yarınki videomda görüşürüz inşallah. Allah'a emanet olun.